Herkese merhabalar. Adım Şeref Ahmet Akgün. Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Haberleşme Bölümünde okuyorum. Ee, bu videoda sizlere nesnelerin internetinin temel kavramları, tanımlar, nesnelerin interneti ne işe yarar, hayatımızdaki önemi nedir, e, tanımı nedir, onlardan bahsedeceğim biraz sizlere bugün. Ee, what is Internet of Things? İnt-, e, nesnelerin interneti nedir? E, why do we need Internet of Things? Neden ihtiyaç duyarız? Benefits of I O T, e, yararları nedir? I O T'nin özellikleri ve I O T Demo bir hava e, istasyonu. O bir sonraki videoda e, bir deneme yapmayı, proje anlatımı yapacağım. E, what is Internet of Things? E, nesnelerin interneti nedir? E, her şeye bağlanan, e, her şeyden kastımız e, işte elektronik olsun, yazılım alanı ve sensörler gibi internetleri e, toplayarak, e, bilgiler toplayarak, collect, enabling them collect to exchange data, e, alışveriş, e, insanlara bir veri şeyi yapar, veri aktarımında bulunur. E, işte akıllı ev cihazları gibi endüstriyel ekipmanlara kadar birçok geniş bir alana sahiptir. E, teknolojinin verimliliğini arttırır. E, arttırmak, maliyetleri daha da düşürtmek, insan e, çalışmasını, insan gücünü düşürtmek için, kullanıcı deneyimi geliştirmek için kullanılır. Yani hayatımızı kısaca e, birçok alanda kolaylaştırmak için kullanılan bir alandır. Şu şekilde küçük örnekler de var. Mesela klima e, olsun, e, anahtar, e, mesela şu evin garajı gibi olsun, lambalarımız olsun. Mesela bunlar sensörle çalışıyor, kumandayla çalışıyor. E, bunların hepsinde bir nesne interneti var. Sonra arabamızın e, arabamızda bir nesne interneti var. Ne var? G P S özelliği var. Mesela ben arabamın yerini bulabilirim G P S, telefonuma bağlayabilirim. E, arabamın nerede olduğunu bulabilirim. Telefonlarımızda da var. Telefonlarımızda ne var? Mesela telefonum kayboldu benim. G P S özelliğini e, açık bırakırım her zaman. Açık bıraktığım zaman telefonum kaybolmuş veya çalınmış olsa bile e, hemen telefonumun nerede olduğunu tespit edebilirim. E, telefonumun yerini bulabilirim. Mesela arabayla da eve gelirken, eve gelmeden önce e, kumandaya basarım. Otomatikmen e, garajımın kapısını açarım. E, direkt yoldayken yarım saat önce klimamı açarım. Evim mesela soğuksa hemen yarım saat öncesinden açarım. Evimi ısıtırım. Lambalarımı açarım beş dakika önce kala gibi gibi. E, hayatımızı kolaylaştırmak için birçok alanda e, nesnelerin interneti bulunmaktadır.
Peki, why do we need I O T? Neden ihtiyaç duyarız? Ee, şöyle bir örnekle anlatayım. Hasta, hastane ve e, elektronik e, hastanın bilgileri. Mesela örneğin e, hastamız e, çok kötü e, durumu, e, muhtaç, birilerine muhtaç. Bir insana e, sürekli yanında yedi yirmi dört birinin yanında durması lazım. Onun bakımıyla ilgilenmesi lazım. E, ama nesnelerin interneti olduğu müddetçe e, hastanın bilgileri elektronik ortama, hatta e-nabız diyebiliriz. E-nabıza e, şu anda mesela Türkiye'de e-nabız kullanılıyor. E-nabızda insanların reçetesi olsun, e, kişisel bilgileri olsun ve hatta bütün şeyleri, e, bilgileri mevcut. E, elektronik ortamda insanın e, neye ihtiyaç duyduğu hastane ortamında görülür. E, yedi yirmi dört birinin onun yanında durmasına gerek kalmaz. Hani çok kötü bir durumu varsa zaten e, hasta bakıcı, e, hastane çalışanları, personeller zaten ilgili e, alakayı gösterirler. Ama nesnelerin interneti olduğu müddetçe e, çok daha rahat, insan gücü azalması, e, zamandan tasarruf etmek e, gibi birçok rahatlığa e, kavuşuyoruz. İkinci bir örnek daha göstereyim. Mesela e, çok e, durumu çok kötü bir e, insan düşünelim. E, ne yapacak? Eğer bir hastaneye gitme ihtiyacı varsa kendisi arayabiliyorsa kendisi arar ya da yakınındaki yüz elli beşi arar. yüz elli beş Türkiye'de kullandığımız e, bütün e, itfaiye, polis, ambulans gibi bütün e, numaralar yüz elli beşte toplanıyor biliyorsunuz. yüz elli beşi arar. E, hastaneye gider. Hastanede de gerekli e, işlemler yapılır. Ama bu nesnelerin interneti olmadan önceki e, senaryo, nesnelerin interneti olduğunda e, bakılır e, sistemde o kişinin e, özelliklerine ve e, gerekli talimatlar o kişiye verilir. Eğer çok ihtiyaç varsa kendisi yüz elli beşi aramasına gerek kalmaz. Personeller zaten hemen gönderirler evine yüz elli beş e, ambulans ekiplerini ve ambulans e, onu evinden alır. E, Ve ambulans hastaneye geldiği an ona çok hızlı bir şekilde tedavi yöntemleri, e, tedavisi başlar. Neden çok hızlı bir başlar? Çünkü o kişinin zaten ne olduğu o gelmeden önce hastanede biliniyor. Nasıl biliniyor? Elektronik sistemde bu kişinin neye ihtiyacı var, ne hastalıkları var gibi gibi e, hastaneye gelmeden ya da e, ilaçları gönderilir, ilaçlar e, verilir ya da hastanelik e, hastanede e, gelir gelmez gerekli tedavisi yapılır. Eğer ameliyata ihtiyacı varsa da direkt ameliyathaneye e, gönderilir ve çok hızlı bir şekilde tedavisi olur. Yani bu nesnelerin internetiyle hayatımızın çok daha kolaylaştığı, insan gücünün azaldığı, e, insanlara daha hızlı, daha katkıda bulunduğu bir senaryodur nesnelerin internet aracılığıyla. Şurada da örnekler var. Prescriptions, reçeteler, direkt reçete veriyor. Medicines, ilaçlar, Operation Theater, e, operasyon tiyatrosu, yani işte e, nesnelerin internetiyle zaten direkt reçetesi e, şeye görünür, e, elektronik sistemde yani ne ilaçları varsa bakılır. Eğer dediğim gibi ameliyata ihtiyacı varsa da direkt şu şekilde ameliyata da alınır. E, hızlı bir şekilde, çok daha rahat bir şekilde tedavisi e, hastanın görülür. Expanding interdependence of humans. Interdependence, pardon, interdependence of humans. Ee, insan gücü azaltması yani anlamına gelir. Interdependence, e, geliş, gelişim, e, insan gücü, pardon, insan gücünü yani insan e, insanların artık daha az e, yardımda bulunduğu, elektronik ortamdan daha e, ilerlediğimiz bir e, teknoloji e, nesnelerin interneti. E, insanın insan gücünü daha az kullandığımız, daha rahat olduğu bir yer. Interact, e, etkileşim, contribute, katkıda bulunmak ve collaborate, işbirliği. E, e, in, interact, e, işte insanlara hemen etkileşimde bulunur ve katkı sağlayıp ve bir bu, bu konuda da onlara bir iş e, hemen anında çözüm, yani çok hızlı bir şekilde e, insana bakar, etkileşimde bulunur. Contribute, e, herhangi bir katkı, bir ihtiyacı var mı, katkıda bulunur ve collaborate'de de o anda işbirliği, o işi sağlanır hızlı bir şekilde. Nesnelerin internetiyle çok daha hızlı ve rahat bir şekilde e, etkileşim alınır. Benefits, benefits of I O T. E, I O T'nin katkıları. Efficient resource utilizations, utilization, e, Kaynaklardan e, daha fazla yararlanmak, efficient, e, daha fazla kaynak e, elektronik ortamda bulunması. Minimizing human effort, e, insan gücünü minimuma düşürmek, e, daha azaltmak. Saves time, zamandan tasarruf etmek, zamanı azaltmak, daha kısa sürede daha hızlı etkileşimde bulunmak, daha hızlı e, çözüm bulmak. Improved security, güvenliği arttırmak. Development of A I through I O T, e, yapay zekanın e, daha hızlı gelişimiyle e, internet, e, nesnelerin interneti yapay zekanın gelişimiyle daha hızlı bir şekilde çözüm bulmak, çözüm bulabiliriz. Yani yapay zekanın gelişimi bizlere çok daha hızlı bir şekilde ve tabii ki insanlardan da feedback alarak, yani geri bildirim alarak, mesela bir hatası vardır, bir, bir ne bileyim elektronik bir ortamda bir sıkıntı vardır. İnsanlardan feedbackler alınan, hepsinin herkesten toplanır. Herkesin problemlerine bakılır. O şekilde bu teknoloji sürekli kendini geliştire geliştire devam eder feedbacklerle beraber. I O T Features, I O T'nin özellikleri. Uh, I O T let us achieve the true potential of technology. Uh, doğru potansiyeline e, başarabilmek, yükseltmek, yükseltelim demiş. Let us, haydi e, teknolojiyi doğru potansiyelini yükseltelim. Yani aslında burada e, herkesten az önce dediğim gibi feedbackler alarak herkesten bir bu burada bir ne problem var gibisinden herkesten bir şeyler alıp e, sürekli bu teknoloji kendini geliştirir, daha da yükselir, yükselir, yükselmeye devam eder. E, connect, bağlanmak. Connect various things to the I O T platform. E, dünyanın her yerinde bağlantı sağlanabilirsiniz bu şekilde. Ve her şeye, kumandalar olsun, e, diğer elektronik cihazlar, klimalar gibi birçok şeye bağlantı ve birçok platforma bağlantı yaparak e, çok hızlı bir şekilde çözüm bulabilirsiniz. Analyze, analiz, anal-, analyze the data collected and use the build business intelligence. E, bu şekilde data toplayarak, yani bilgi toplayarak iş gücünü e, iş gücünü daha da e, arttırır, daha da e, iş gücünden daha da e, daha da fayda bulur. Sürekli kendini yeniler, geliştirir. İşte e, feedbacklerle, şeylerle, e, insanlardan geri bildirimlerle sürekli kendini geliştirir. Bilgiler toplar, e, analizler yapar.
Integrate, integrate various to models to improve user experience. Daha çok bu feedbackler aslında buradan geçerli. Bakın, kullanıcı deneyimlerini geliştirmek, e, kullanıcı deneyimleri, modellerini geliştirmek ve sürekli e, insanlardan geri bildirim alarak e, ve insanların şikayetlerini de tabii ki alarak bu şekilde sürekli kendini arttır arttıra geliştirir, yükseltir. E, tek, e, bu nesnelerin interneti aslında bize çok büyük katkısı var. E, işte ya hayatın her alanında kullanılan bir şey. Yani her alanda olan bir şey. Dediğim gibi evimizde, dışarıda, her şeyde e, ve zaten teknoloji durmadan ilerliyor, e, durmaksızın. E, insanlardan da feedbackler alarak e, e, işte az önceki hasta örneği olsun, işte arabalar olsun gibi gibi birçok yerden e, yardımlar alarak birçok e, örneklerle e, insanların hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz, zamanlardan nasıl tasarruf edebiliriz, insan gücünü azaltıp insanlara anında çözümü nasıl e, ulaştırabiliriz, çözüm odaklı ilerleyebiliriz. Nesnelerin internetinin e, aslında asıl amacı budur. İnsan hayatını daha da kolaylaştırmak, insanları daha da huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yaşam sunabilmek her alanda. Ee, ve sürekli de kendini geliştiren bir alan. Ee, durmaksızın e, sürekli insanlardan geri bildirimi alarak sürekli kendini geliştirir ve insan hayatını daha da rahat ve huzurlu bir şekilde yaşamasına olanak sağlar. E, teşekkür ediyorum.